Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sniper oyunundan oynayacağız. Görevlere hemen girelim. Oynaya basalım. Yükselt. Paramızı verelim. 2 enerji verelim. Şimdi arkadaşlar görevimiz gelecek. Canlı bombayı öldür. Bakalım, etrafı tarıyorum ilk önce. Biraz yakından bakalım. Bir yerde bomba olmalı. Şöyle etrafa bakıyorum. Bakalım. Buralarda bir yerde olması lazım. Aa, olmadı arkadaşlar. Tekrar oynaya yine verdik. Oynaya bastık. Şurada takipte olacağım arkadaşlar. Benim elimde bomba olacak. Burayı takip ediyorum. Yakın takipte bulunuyorum. Birinin elinde cam patlayacak. Arkadaşlar bir türlü olmuyor. Evet arkadaşlar, sonunda adamın tam kökünden vurdum. İlgilenmiyorum. Devam et. Çantayı alan adamı öldür. Biri ve bakalım arkadaşlar, yine açıkta. Biri gelecek. Çanta alacak. Ondan sonra o adamı öldüreceğiz. Galiba içinde ya bomba ya da silah gibi bir şey diye düşünüyorum. Şu adamdan şüpheleniyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada geliyor. Geliyor. Birine çanta verecek.
Evet arkadaşlar, öldü. Of, hayata bir kez geliyorsun. Bir mesaj. Oraya tekrar basıyoruz. 4 silahlı saldırganı öldür. Biri gitti. Diğeri de tam kutuda. İki kişi daha var. Arkadaşlar kafadan vuracak. He, orada arkadaşlar. Bir de bunda bir kafadan vuruş daha. Uf, çok güzel. Katliam önlendi. Arkadaşlar başka oyun videoları gelsin mi, yorumlara yazın. Firari suçluyu öldür. O değil diye düşünüyorum. Evet, o arka. Evet arkadaşlar. Bir rakip daha öldürdük tam karnından. Adaletten kaçış yok. Oyna. Yükselt. Arkadaşlar bu son oyunumuz. Yok, bir oyun daha oynayalım. Bundan sonra tam bir oyun daha oynayacağız. Son oyunumuz olsun arkadaşlar. Şimdi oyuna giriyoruz. Ev hırsızını öldür. Bir yerlerde. Evet, işte orada. Gel buraya bakın. Nereye açık?
Tam kamyondan kaçış yok. Arkadaşlar, güzel oyun. Son bir oyunumuz olsun. Bu son arkadaşlar. Kamyon şoförünü öldür. Kamyon. Geliyor. Düt. Arkadaşlar, bu son oyunumuzdu. O işte böyle frenlenir. Arkadaşlar, bu arada 7. dereceye yükseldik. Bir daha oynarız bu videoyu. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Mutlu kalın.